Merhaba değerli öğretmenler, bu videoda artık altıncı ünitemize başlıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videoda sizlerle beşinci ünite yani program geliştirmenin planlanmasını bitirmiştik. Program geliştirme sürecini bir daha hatırlamakta fayda var. Ülkemizde bir program geliştirme süreci önce planlama, sonra tasarlama, ardından deneme, değerlendirme, düzeltme ve yaygınlaştırma aşamalarıyla gerçekleştiriliyordu. Şimdi planlamayı bitirdiğimize göre artık tasarlamaya geçmemiz lazım. Peki tasarlamada ne yapılır demiştik sizlerle öncesinde? Tasarlamada programın ögeleri meydana getirilir. Sırasıyla hedef, içerik, eğitim durumları ve değerlendirmeydi bunlar. Artık bu videomuzda altıncı ünite ile programın ögelerini tasarlamaya başlıyoruz ve haliyle sıralamada da ilk tasarlamamız yani oluşturmamız gereken ögenin hedef olduğunu görüyoruz. Şöyle bir hedefi hatırlamak gerekirse sizlerle beraber hedef ögesine amaç, kazanım gibi, istendik davranış gibi isimlendirmeler de yapabiliyordu. Hangi soruyu cevaplardı hedef ögemiz? Niçin öğretiyoruz ya da neden öğretiyoruz sorusunu cevaplıyordu. Açıkçası öğretimin amacını bize veriyordu. Ve hedef ögesi diğer ögelerden önce geliyordu. Birinci sıradaki ögemizde. Ve hatta şunu da söylemiştik. Diğer ögeler düzenlenirken öncelikle hedef dikkate alınarak düzenlenir. Kendinden pay biç. Ders planını yaparken bir kazanım belirlersin. O gün derste gerçekleştirmen gereken ve buna göre sen diğer etkinliklerini, artık öğreteceğin bilgi mi olur bu içerik? Yapacağın faaliyet mi olur eğitim durumları? Nasıl ölçeceksin bu çocukların öğrenip öğrenmediğini mi olur? Değerlendirme ögelerini düzenlemen gerekiyordu. Peki bu ünitede sizlerle ne konuşacağım? İlk başta hedef oluşturmadan bahsedeceğim. Hedef nasıl oluşturuluyor? Hangi serüvenden geçerek karşımıza çıkıyor? Ardından hedeflerde bulunması gereken nitelikler var. Bunlardan bahsedeceğim. Ve en son bahsedeceğim konu ünitemin en kıymetli başlığı olacak. Bloom taksonomisi dediğimiz hedeflerin aşamalı sınıflaması. Yani hedeflerin düzeyleri. Muhakkak duymuşsunuzdur. Bilgi, kavrama, uygulama diye giden basamaklar vardır. Bunların ne olduğunu izah edeceğiz. İlk başlığımıza başlıyoruz o zaman. Hedef oluşturma süreci dedik. Sizin o kitaplarda gördüğünüz, yani öğretim programlarınızda gördüğünüz kazanımlar bu serüvenden yola çıkarak karşınıza gelmektedir. Peki nasıl olmaktadır bu serüven? Bakın burada hedef kaynakları diye bir ifade duyuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Hedef kaynakları dediğim şeyler aslında ihtiyaç kaynakları. Hatırla, bir önceki ünitede planlamada en son ihtiyaç belirledik. Niye belirledik ihtiyacı? Hedef oluşturmak için belirledik. Çünkü ihtiyacımız neyse hedefimiz de odur. Benim ihtiyacım araba almaksa hedefim de bu araba parasını kazanmaktır. Düz mantık. Hedef kaynakları diye kastedilen şeyler de burada ihtiyaç belirleme kaynakları esasen. Nelerin ihtiyacını dikkate alıyormuşuz o zaman biz, ki bunu daha önceden de konuşmuştuk. Bireyin ihtiyaçlarını dikkate alıyoruz. Yani eğiteceğimiz öğrencinin ihtiyaçlarını dikkate almalıyız. Sonra yaşadığımız toplumun ihtiyaçlarını dikkate alıyoruz. Programı hazırladığımız bilim dalının ihtiyaçlarını dikkate alıyoruz. Bir de doğanın, tabiatın ihtiyaçlarını dikkate alıyoruz.
Buradan ihtiyaçları belirledikten sonra değerli öğretmenlerim biz direkt hedef oluşturmuyoruz. Önce aday hedefler oluşturuyoruz. Aday hedefler. Yani bir aday listesi meydana getiriyoruz. Böyle belediye başkanlığı seçimi gibi düşünün. Bir sürü aday vardır, bir tanesi seçilir. Burada da aynı mantık var. İhtiyaçlara göre bütün aday listesi oluşturuluyor ve bunlar elenecek. Neye göre elenecek? Süzgeçlere göre elenecek. Süzgeçler dediğim şeyler benim eğitimde dikkate aldığım bilimsel temeller. Felsefeyi dikkate alıyorum burada. Aday hedefleri sorguluyorum. Diyorum ki acaba bu aday hedefler benim eğitim anlayışıma uygun mu? Acaba tutarlı mı değil mi? Acaba bu hedeflerdeki öncelik sırası ne olmalı? Hatırlayın, felsefi temelde bahsetmiştik bunlardan. Yine psikolojiye göre süzüyorum bu hedefleri, yani elemeden geçiriyorum. Öğrenme psikolojisi. Acaba bu aday hedefler çocukların gelişim özelliklerine uygun mu? Acaba çocuklar düzeylerine uygun mu? Bu hedeflere ulaşabilirler mi? Bu açıdan sorguluyorum. Ekonomi açısından, ekonomik temel açısından sorguluyorum aday hedeflerimi. Acaba maddi şartlarıma uygun mu? Verimli hedefler mi bunlar? Sosyolojik açıdan, yani sosyal temel açısından sorguluyorum bu aday hedefleri. Toplumun ilgilerine, ihtiyaçlarına, beklentilerine uygun mu? Bu süzgeçlerden geçirdikten sonra artık kalan sahalar bizimdir diyoruz ve burada karşımıza değerli öğretmenlerim kesinleşmiş hedefler çıkıyor. İşte Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki bir hedef oluşturma süreci bu serüvenle meydana geliyor. İhtiyaç belirleniyor, aday listesi hazırlanıyor, bunlar süzgeçlerden geçiriliyor ve kesinleşmiş hedefler meydana geliyor. Lakin öyle şakkadanak bütün hedefler aynıdır demiyoruz. Bakın burada bir başlıklandırma görüyorsunuz. Üç grupta topluyoruz hedefleri. Bir uzak hedefimiz var, bir genel hedefimiz var, bir de değerli öğretmenlerim özel hedefimiz var. Bunlar ne manaya gelmektedir? Kısaca bilseniz yeterli. Çok spesifik konular değil çünkü. Uzak hedef biraz ütopyaya benzetebilirsiniz. Hatta ortaokulda sosyal bilgiler dersinde öğretirlerdi bize. Ülkü diye bir kavram vardı. Hani nedir bu ütopya, ülkü? Sürekli ulaşmaya çalıştığın ama ulaşmanın çok zor olduğu, bütün gayretini vermen gereken hedeflerdi. Burada da eğitimde uzak hedef diye kastettiğim şeyler devletin, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın hedefleridir değerli öğretmenlerim. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı uzak hedef olarak, yani biraz ütopik olması gerekiyor dedik ya, yani gayretimize değecek bir ulvi hedef olması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı ya da devlet dedi ki çağın gereklerine cevap verebilen, vatanına milletine bağlı, disiplinli, sorumlu bireyler yetiştireceğim. Bak bu bir uzak hedef, uğraşacaksın. Biraz Atatürk'ten de alıntı yapalım. Hani e, bir sözü vardır ya, medeniyetimizi muasır medeniyetler seviyesine çıkartmak. O bir uzak hedeftir. Yani bir hedef vardır burada, ulaşılması kolay değildir ama ulaşmak için gayret edersiniz. Uzak hedefler de böyledir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisine, ülke namına, devlet namına belirlediği hedefler uzak hedeftir. İsmi de o yüzden uzak. Ulaşmak çok kolay değil. Sonra bir alta indiğimizde genel hedefler karşımıza çıkar. Genel hedeflere yakın hedefler de derler değerli öğretmenlerim. Fatma Varış hocamız, profesör, bu alanın kurucularından Türkiye'de genel hedefleri şöyle açıklamıştır. Okul türlerinin hedefleridir der.
Okul hedefleri. Okulun hedefleri, okul türlerinin. Nasıl yani? Ortaokul diye bir okul türümüz var. İlkokul diye bir okul türümüz var. Lise var. Kendi içinde bir sürü lise türü var. Bunların hepsinin hedefi var. Mesela ilkokulun hedefi çocuklara temel yaşam becerilerini kazandırmak ve onları bir üst eğitim kurumu olan ortaokula hazırlamak. İşte bu hedef bir genel hedeftir. Ya da ne bileyim işte turizm meslek lisesinin hedefi turizm sektörüne nitelikli eleman sağlamak ve bir üst eğitim kurumu olan turizm fakültelerine öğrenci yönlendirmek. Bunların hepsi genel hedeftir. Yani okul türünün hedefidir. Bir aşağı indiğimizde ise özel hedef karşımıza çıkıyor değerli öğretmenler. Bu sizi daha çok ilgilendiren bir başlık. Çünkü özel hedefler artık derslerin hedefleridir. İşte fen bilimleri dersinin hedefleri, matematik dersinin hedefleri, İngilizce dersinin hedefleri, sosyoloji dersinin hedefleri, din kültürü dersinin hedefleri özel hedef olarak isimlendirilir. Ee, niye özel denmiş? Bir derse özel hedefler. Sizin o ders planlarınıza yazdığınız kazanım dediğiniz ifadeler özel hedef kategorisine girmektedir. Anlatırken tahmin ediyorum fark etmişsinizdir, bir hiyerarşi olduğunu görmektesiniz. Haliyle sistemli bir eğitim yapacaksanız önce bu en üst çatı olan bakanlığın hedeflerini, yani ülkenin hedeflerini belirlersiniz. Sonra bakanlık bünyesinde yer alan okulların hedeflerini belirlersiniz. Sonra da okullarda okutulacak derslerin hedeflerini belirlersiniz. Tersten gidecek olursak da bir hiyerarşi vardır değerli öğretmenlerim. Siz derslerinizdeki kazanımları gerçekleştirerek okula hizmet edersiniz. Okul kendi hedeflerini gerçekleştirerek Milli Eğitim Bakanlığı'na, yani devlete hizmet etmeye çalışır ve bu sıralamaya değerli öğretmenlerim, yani şu dik indiğimiz sıralamaya hedeflerin dikey sınıflaması diyorlar. Yani çok bilmeniz gereken bir bilgi değil ama bazı kaynaklarda soru olarak geliyor. Hani bu nedir diye şaşırmayın. Buna dikey sınıflama diyorlar. E hocam dikey varsa yatayı da var mı? Tabii ki bir yerde dikilen varsa yatan da vardır değerli öğretmenler. Yatayı da var. Yatayı da şu. Onu Bloom taksonomisine gelince konuşacağız sizlerde. Özel hedefler de kendi içine üç gruba ayrılacak. Buna da yatay sınıflama diyorlar. Nedir bu grup? Bilişsel hedefler olacak, duyusal hedefler olacak. Bir de devinişsel dediğimiz, yani psikomotor hedefler olacak. Buna da işte yatay sınıflama diyorlar. Dediğim gibi bilmeniz çok elzem bir bilgi değil. Sadece kaynaklarda göreceğiniz için bahsetmiş oldum. Dikeyde uzak, genel, özel diye ayrılır hedefler. Yatayda da bilişsel, duysal, devinişsel diye ayrılmaktadır. Şu an ekranda gördüğünüz nedir? Hedeflerin oluşturulma sürecidir. Soru geldi mi buradan? Geldi tabii ki de. Şöyle bir soru sordu Ö S Y M. Dedi ki, Fen Bilimleri Öğretim Programı kapsamında öğrencilere fen okur yazarı olma becerileri kazandırılmaya çalışılmaktadır dedi. Bu dikey sınıflamadaki hangi hedef türüne girer dedi. Şimdi ifadeye baktığımda ne görüyorum? Fen Bilimleri Öğretim Programı. Fen Bilimleri bir ne? E ders. O zaman bu hedef Nasıl bir hedef? Özel bir hedef. Herhangi bir okul türünün hedefinden bahsetseydi genelde, Milli Eğitim Bakanlığı'nın devletimizin hedeflerinden bahsetseydi uzakta. Gelebilecek soru kalıbı bundan ibarettir değerli öğretmenlerim. Zaten yatay sınıflamayı Bloom taksonomisinde konuşacağımızı söylemiştik ve bu şekilde bu videomuzda sizlerle ülkemizde bir hedef nasıl oluşturuluyor eğitimde serüvenini incelemiş olduk. Burada dikkate alacağınız şeyler nelerdir? Hangi ihtiyaçlara dayandırdık? Süzgeçlerimiz ne? Ve dikey hedefler arasından özel hedef ne manaya gelmektedir? Bunları aklımıza tutsak yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda hedeflerin taşıması gereken niteliklerde görüşmek üzere.